Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta farklı bir oyunda karşınızdayız. Luna Park işini hey, karıştırdım. İşte çok Luna Park tekliyimiz için otel yapım kurma oyunu, oyunun, oyununu oynuyoruz. Şu an ben o burada oturdum başlarken işte. Şimdi de başlayalım. Abone de atmayı unutmayın. <clears throat> Abone de atmayı unutmayın. Şimdi gidelim buraya. Şuraya yapayım. Şurayı da yap. Yetmiyor payım. Yap ya, yapmışım. İyi gitsene. Bu kırmızı demek yoksa yetmiyor mu demek annem bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Yok yok, yetiyormuş. Bu yere de yapayım. Hop şurayı da yap, şurayı da yap. Üç kat da var. Üç kat mı burası? Üç kat mı burası? Yoksa balkon mu? Yatak odasının üç katıymış. Balkon da var. Hop. Ay, Robux diyor. Yok. Ama git. Gitti sana. Şurayı da yapayım. Yap. Şurayı da yap. Şurayı da yap. Şurayı, şurayı, burayı da yap. Bu oyunlarda takılıyor, yapmıyor. Başına yapmamış gibi gözüküyor. Şurayı da yapayım. Üst katı çıkayım. Yani yatak odası mı? İyi, bayağı iyi gidiyor. Yeah. Benim o kadardan fazla var ama. Heh. Başka nesi var? Burası balkon olmuş zaten. Bakın havuz. Ağaçlar. Ağaçlarda lamba. Orayı daha yapmadım ya. Tesis yapalım. Neyse bir güzel yemek koyası tesis bir de. Şuraya girelim. Ay kapı ben de neden girmiyor dedim. Hadi. Şimdi gidelim şuraya. Burası yap, yapmış mısın bir bakayım. Açıl kapı.
Yapmışım. Şurayı yapayım şimdi. Şurayı da. Şurayı da. Şurayı da artık bu kadar büyük yaptım ki kabuyum. Nerede yapacak siz var kabuyum yani. Akat, artık o kadar çok büyüdü ki. Bak şurada parti veriyor işte. Şıkı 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 şıkı. Şöyle yanlış yapmış. Şurada yapayım. Şurayı da yapayım. Şurayı da yap. Şurayı da yap. Ama ben burayı ilk defa görüyorum. Hiç yapmamıştım ben burayı. Hayır yok yapmıştım. He. Şuraya da gidelim. Kanepenin üstünden çıkıyorum. He. Şurayı da yapayım. Hop şurayı da yap. Şuralara git. Şunları bunları, şunları bunları yap. Şuraya da gidelim. Artık gitgide pahalaşıyor oyunlar. İşte yetmiyor paramız. Ondan çok para biriktirdim. Ayo, taça tıkamıyor mu buradan? Heh. Şimdi. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Dombi yops. Şuraya düştüğüm zaman dombi yops diye deyim mi? Dombi yops efekti koyayım mı? Kendi ağzımdan. Bak. Yaptım mı? Şurayı da yapayım. Şimdi şuraya gidiyorum. Orada balık yeri var. Kumdan kale. Şuraya da gideyim. Kumdan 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 kumdan. Şuraya da yapayım. Bak güzelce. Buradan şehrimize bakayım. Ama bu kütüğü daha e, güzelceme kulesi falan yapacağız. Burası küçük daha güzelceme kulesi falan yapacağız. <coughs> Orada pahalı bir şey var, ondan yapamıyorum onu. Gidip bakalım deneyeyim yine. Şurada pahalı da alam yapamıyorum. Bu, ondan bu kadar o kadar param yok. Bu kadar var ondan.
Arabayım. Arabayım böyle tokusunu yiyor. Arabayım. Bineyim. Şimdi gidelim. Funu funu funu. Ay ay ay. Ay kırdım kırdım. Kırdım kırdım abi. Ay. Ben şimdi şu araba, o arabayı düzeltmesini bileyim. Böyle içine ay ya. Öyle şöyle içine gireyim ben bir. Nasıl olacak bu? Bir çekeyim. İyi. Geçsene. Ya. Yani biraz kaldı. Biraz sonra da kaldı. Hadi başkası. Olmuyor. Bir gidelim bir bakayım. Yeter mi param? Yetmez. Başkası, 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 başkası. Arabadan gideyim hemen. Arabaya bindim, arabaya bindik, arabaya bineyim. Arabaya bindim, arabaya bindim, arabaya bindim. <laughs> Kaydak falan da var orada. Kaydak falan da yapıyoruz daha ta, tatil yaptığımız zaman kaydak falan yapıyoruz. Kaydaktan şöyle araba bir dur dur. Havuz atıyoruz şimdi. Şunun üstüne çıkayım, balkona çıkayım oradan da. Hatta bunun üstünde. Hatta buradan. Dombi yops. Düşüyorum. Hop gideyim. Merdivenden çıkalım şimdi. Yeter. Eğlenmeyeceğiz burada iş yapacağız. Ama bazen neydi? Eğleneceğiz. Nerede ya? Hani nerede merdiven? Merdiven nerede ya? Merdiven nerede? Merdiven yok. Oradaymış. Bıttık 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 bıttık. Ha ses vardı bu arada. Bayağı yapmışmışım. Yapmışım. Şu üst kata çıkayım. Yum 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 yum. Üst kata çıkayım. Üst kata çıkayım. Üst kata çıkayım. Nerede ya? Burası orası nerede?
Hı, anladım, şimdi buradan gidiyoruz. Kapıdan gireceğim. Hadi ya. Üst katı gösteriyor hem. Şimdi anladım. Üst katı gösteriyor. Merdivenden çıkayım. Ben böyle bu ibadete yapmış mıydım yok. Bakayım. Yapmışım. Tamam. Üst kata çıkayım. Şöyle gideyim. Ya. Merdiven. Geldim merdiven bekle. Bekle bekle. Geliyorum. Tamam da ben niye buradan çıkmıyorum ya? Niye buradan çıkmıyorum ki? Zaten oradan çıkar, oradan çıkar, buraya geliriz, buradan oraya gideriz. Şuradan da gideyim, şuradan da gideyim. Artık kapatabileyim. Kapat. Bir yere geldim, aç. Şurası kasada mı? Heh. Ne kadar dost tuttun beni. Şimdi de önüm. Ben hep bunları mı unutmuşum? Heh, heh. Şimdi kırmızı çiziyoruz. Dışarıda bu kesin. Şuradamış. Hışşı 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 sana. Param bitti. Param bitti. Param bitiyor. Para bitiyor. Para gidiyor. Ne var? Eee, nerede? Kapı yok, kapı. Hiçbir yere kapı yok. Nasıl gideyim? Kapı niye nereye gidiyorsunuz kardeşim? He, dışarıdaymış. O zaman balkondan açayım ben. Şuraya bir kapı yapsaydınız be. Şuradan. Şimdi kapı kapan. Şimdi hemen atladım.
Benim arabada orada duyuyor. Hemen bineyim gideyim. Basarım gaza. Hemen şurası zaten. Hop. Şurayı da yapayım. Hop. Yürümeyelim ben. Arabadan gideceğim. Hadi sürün. Sürün. Öyle bir şey olsa da çok iyi olurdu. Bir tane arabaların, arabanın şoförü olsaydı iyiydi. Şimdi aa, para yetmiyor. Hemen para almam lazım. Kapat kapat, para yetmiyor. Arkadaşlar bugünkü daha bugünün sonuna geldik. Para yetmiyor. Sonraki videoda kaldım size devam ederiz. Hadi, hadi görüşürüz. Bye.